Selma Gürbüz'ün oldukça coşkulu bir işine bakıyorum. Yani görür görmez de dikkatimi çekti. Bir kere tabii ki onun alışkın olduğumuz şekilde tekrarları aa, söz konusu. Bu sefer bu tekrarların insan suretinde değil maymunlar olduğunu görüyorum. Burada çeşitli renkte maymunlar çeşitli hareketlerin içerisinde. Arkadaki ördüğümüz bu darta benzer e, ya da çarkıfeleğe benzer dairesel formlarda birbirini tekrarlıyor. Dolayısıyla maymunların hareketiyle birlikte o çarkların dönüş hareketi ilk bakışta bunun, bu resmin size hareket ettiğini düşündürtüyor. Bu iki bin on üç seneli bir Selma Gürbüz işi, tuval üzerine yağlı boya olduğunu görüyorum. Hemen yanında ise daha erken dönemlerden altı suratlı at. Burada yani tabii ki Selma Gürbüz böyle fantastik yaratıklar, efendim işte Asya'dan, Anadolu'dan bir takım efsaneler ve onlarla ilgili bir takım kahramanlar ya da enteresan hayvanlar konu etmiş kendisine her zaman için. Dolayısıyla burada da altı yüzlü at muhtemelen oradaki efsanelere bir gönderme yapıyor. Bir yandan da bu atın kuyruğuna baktığımızda onun da bir yılan olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla efsanelere konu olabilecek mükemmel bir at resmine bakıyoruz. Hemen yanında bu sefer Selma Gürbüz'ün bir kağıt işi. Bu sefer biraz daha Roman, Roma Yunan heykellerini bana andıran profilden yüzlerin üzerine bakın çeşitli böcekler koymuş. Yine tekrarlar tabii ki onun işlerinin ana unsurlarından bir tanesi. Her üçünün yüzüne de koyduğu çeşitli tarzda böcekler bu insanların muhtemelen karakteriyle bağdaşıyor diye düşünüyorum. Üç ayrı insanı üzerlerine üç tane ayrı böcek koyarak bize vermiş. Çünkü yüzlerine baktığımızda aynı. Şimdi tabii burada gördüğüm insan profilleri ve insan suretleri ve burada birbirini tekrar eden böcekler bana hemen Ergin İnan'ın tam karşıda gördüğüm iki tane işini hatırlattığı için şimdi ben Selma Gürbüz'ü buradan Ergin İnan'a bağlayacağım. Bakıyorum burada iki bin dört işi. Burada birine de ithaf ettiğini görüyorum. Ergin İnan tabii ki insan suretleri, özellikle insan yüzü, onun yanında işte böyle ufak böcekler, bunları kendi sanatının başlıca unsurları olarak hep bize vermiştir. Hatta insan yüzlerinde şurada gördüğünüz gibi böyle boya katmanlarıyla onları biraz soyutlaştırdığını gördüm hep, ama burada ise insanların boya kalemleriyle çok açık seçik bize verildiğini, fakat böcek olabileceğini düşünce, düşünebildiğimiz, düşündüğüm şuradaki formlarıyla formları birazcık soyutladığını görüyorum. Dolayısıyla normal Ergin İnan resimlerinden bu bağlamda biraz farklı. Aynı bunun Gibi başka bir Ergin İnan işinde ise bu sefer biraz erotizmin söz konusu olduğunu düşünüyorum. Burada bir kadın ve bir erkeğin yüz yüze duruşu ve erkeğin yaptığı jest ve erkeğin hemen arkasında fallik bir öge olduğunu düşündüğüm bu form burada e, erotik bir hikaye olduğunu bana çağrıştırıyor. Ama yine bu insanların çevresinde Ergin İnan'ın böceklerini bize andıran bakın renk lekeleri bir arada. Bu da iki bin dört ve hatta on sekiz on iki iki bin dört diye oraya yazmış.